Dünya borsaları yukarı gidiyor, sanayi satılıyor. Dünya borsaları çakılıyor, sanayi onunla beraber çakılıyor. Artık Barış, ben psikolojik olarak, tamam mı? Yani psikolojik olarak bu tekstil, demir, çelik, otomotiv, beyaz eşya, gerçekten yani bu sektörlere baktığım zaman kangren olmuş hisse senetleri görüyorum. Ama Barış, yani bunları aylardır konuşuyoruz. Hiçbir şey değişmiyor. Ondan sonra daha fazla sınai şirket, daha fazla sınai şirket borsaya girmek için başvuru yapıyor. Çünkü artık bankacılık sektörümüzdeki insanlar bile bu şirketlere doğru düzgün kredi ağı açmıyorlar.
Ya da bankacılık sektöründen alacakları kredi faiz oranları çok yüksek, maliyetler çok yüksek. Alternatif kaynak arayışı sermaye piyasaları aracılığıyla geliyor da diyebiliriz herhalde.
Çok haklısın diyebiliriz Barış. Başka bir şey daha diyebiliriz. Yani insanlar artık şunu anlamalı. Türkiye Cumhuriyeti gibi bir yükselen, değil mi abi? Yükselen değeri olması gereken bir borsa. Biz nerelerden nereye gittik? MSCI Gelişen Ülkeler Endeksi içinde bir zamanlar %4,5-5 olan ağırlığımız şimdi %1,5'lara falan düşmüş bir ülkeyiz biz.